üç, iki, bir.
Merhaba arkadaşlar, yanımda Gökay var. Minecraft'ı direkt bitireceğiz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz, biliyorum kan kavgalıyız. Ama neyse, hadi bir yapalım dedik. Hadi bir yapalım, hadi hadi dedik. Tamam, odun toplayalım gel. Sen de topla. Bu ağaçtan değil, başka ağaçtan topla.
Minecraft kasıyor ya. Başladık.
Benim de e, artım falan hiçbir şey gözükmüyor. Benim sıkıntım o. Sen yine şanslısın. Kasması o kadar önemli değil.
Kasma. Heh, güzel.
Ben direkt kamera içinde oynayacağım. Şey, blokların üstünde şey bile gözükmüyor. Neyse Kaan, topladığın odunları bana ver. Kaan.
Hem
At bana.
dur.
Ya da sen yap. Sen kendine set yapabilir misin? Yoksa ben sana yapayım mı?
Yap sen.
Tamam, Kaan. E, yanımda dur, sana atacağım malzemeleri. Şimdi. İlk tahta kılıç. İki. Balta. Aldın mı?
Evet.
Ba- bazıları sana gitmemiş. Bir de balta gitmemiş sana. Kazma da gitmemiş.
Yok, kazma gitti.
Öf, boş ver, iki tane yapmışım işte.
Dur.
Neyse arkadaşlar ben buraya hemen şu toprağı da gerek yok artık. Ha, gel şimdi crafting table'ımızı kıralım. Buradan ağacın üstüne çıkalım da. Kaan. Gerek yok.
Aa çubuk ver.
Şimdi buradan köy arayacağız yukarıdan. Kaan sen de ara, ben de arayayım.
Köy lazım, evet. Bize köy lazım. Ana ses yirmi filan yapın.
Ben şu an hiç göremedim. Neyse arayalım biraz. Gel şu tarafa doğru gidelim. Neyse var, büyük bir yerdeyiz. Kaan. Aha yerde elma buldum. Al hemen. Sopa. Kaan. Gel. Bu tarafa doğru gideceğiz. Bu arada ben canımı da görmüyorum. Aslında benim için sıkıntı olan o.
Büyük ihtimalle canın yarım. Dört canın kaldı.
Benim mi?
Galiba. Evet.
Nereden biliyorsun?
Galiba diyorum. Benim canım e, azaldı da bayağı. O yüzden yani.
Bunu tahmin ediyorum.
Güzeldi canım.
Abi çok zor ya. Ee, bana bir şey olursa sana T P olacağım zaten. Malzemelerim tam. Aa koyun. En önemli şey. İki tane var. Kaan sen birini öldür, ben bunu öldürüyorum.
Öldürdüm.
Green düşürdü. Hayır.
Beyaz bende. Yün var.
İkisiyle de yatak yapılıyor ama.
Beyaz yün.
Kaan. Az kötü olan. İkimizinki de farklı. He bir tane daha koyun. Ka- Kaan koy. İki tane koyun var. Biri senin.
Aldım beyaz yünü.
Bir, bu sefer de beyaz yün aldım. Aa bu beyaz senin. Birikimin.
Üç tane beyaz yünüm var.
Gece olursa artık yatakta kim yatarsa. Tabii bir yatak da işimize yaramaz ki. Çünkü uyuyamazsın. Ha gel bu tarafa. Hey! Yün, yün, yün kaynağı, yün kaynağı, yün kaynağı. Tamam kes kes kes. Ha, kaç tane? İki tane şeyim var.
Bende de üç tane. Domuz, domuz. Oldu domuz.
Domuzdan bir şey yani yün gelmez.
Öldüreceğim. Aç, aç olursam falan. Domuz dünyası olmuş burası.
Şuradan koyun bulmamız lazım. Tavuk var.
Tavuğa tek atardım. Yün var.
Yani bu tarafa doğru ilerleyelim. Bizim şu an geçi bulmamız lazım. Ya karşı adaya geçecek bari. Allah. Şöyle çıkalım daha daha daha. Tamam yukarı çık. Ay. Kal. Koyun. Koyun hadi. Hadi.
T P olamıyorum.
Öldürdüm. Bir de şurada e, siyah koyun var. Siyah koyunu da öldürelim bari.
Siyah yün elde ederiz. Yok bu. Koyun. Kaan, yatak yapabiliriz ikimiz de ve gece oluyor. Kaan senin var mı? Al bunu, kullanırsın.
Var. Üç tane yünüm var.
<clears throat> Şey lazım.
Table yapacağım.
Hop. Kaan yapımını biliyorsun değil mi?
Ee, evet. Ben de crafting table.
Kaan mı kırayım mı? He, crafting table'ını çalmış.
Heh, aldım ya. O benim. O benim.
Sen benimkini almışsın ama.
Ben yattım.
Ya benimkini ver.
Ben he al. Ben yattım.
Oy oy.
Heh.
Gel yürümeye devam. İkimizin de yatağı olduğuna göre artık rahat rahat dolaşabiliriz. Koyunu öldürmemize de gerek yok.
Aa, koyun. Ne yapayım? Kahverengi koyun.
Köy bulmaya çalışacağız işte.
Dur.
Şimdi buradan ne tarafa doğru gitmemiz lazım?
Mantar ağacı gördüm. Ne olabilir ama. Köy lazım.
Kaan şurada bir yer var. Ben şuraya gitmek istiyorum. Allah. Kaan, bakır buldum.
Kes. Ben kırayım. Amma da yavaş kırıyor.
Kaan kırma, kırma, kırma. Gelmiyor bir şey. Kendimize e, şeyden kazma yapmamız gerek. Tamam mı?
Ben yap ben yapabiliyorum. Benim şeyim de var. Çubuğum da var. Ben yapacağım.
Yeterli mi? Altı tane. Kaan sende kaç tane var?
Yaptım ben kazma. Taş kazma yaptım.
Bir de balta yapayım.
Gitti benim çubuğum.
Hı, geldi. Tamam, burada devasa bir şey var.
Mantar o galiba. Yeme.
Oha. Hayatımda gördüğüm en büyük mantar. Tamam, maden buldum. Sence inmeye gerek var mı?
Var var. Bir bakalım, eşya bakalım. Altın buluruz.
Kömür buldum.
Geldim.
Ya normal elle kırdım ben. Yok. E, şeyle kırdım ben bunu.
Ver. Aşağı gitmememiz lazım.
Abi burası çok karanlık bizim şu an.
Birimizin aşağı inmesi lazım.
Ve aşağıda inemeyiz ki. Çok zor. Gel gezinelim.
Köy bulmamız lazım.
Abi. Kaan, bal kabağı buldum.
Alalım.
Bir dakika. Keşke demir bloğu yapabilsek. Demir bloğu yapabilseydik. Şu an bende üç tane var. Bizimki ama oyulmuş değil. Hangi? Şimdi Tamam bu arada benim hani cam barım göstermiyor ya. Ben o yüzden ölümsüz olmuş olabilirim yalnız.
Ne?
Benim hani cam, cam barım göstermiyor ya. O yüzden ben ölümsüz olmuş olabilirim.
Seni öldüreyim mi?
Hayır.
Deneme amaçlı seni öldüreyim mi?
Hayır.
Ben canım doluyor galiba. Açlığım hiç gitmiyor.
Tamam bu arada sen sen beni kaybetmiyorsun değil mi? Neyse T P olursun olmazsa.
Yani ölümsüzlüğü açmışsın. Benim canım gitmiyor. Açlığım da gitmiyor.
Yo gidiyor.
Can- canım gidiyor da hemen doluyor.
Aa.
Açlığım gitmiyor ama. Bildiğin ölümsüz oldum yani.
Ben bir ağaç insanıyım ya. Var ben kaç kez yukarıdan aşağı düştüm ama ölmedim. Beni takip ediyorsun değil mi?
Benim altıda kapatmam lazım.
Ne?
Benim saat altıda kapatmam lazım.
Tamam.
Dışarıya çıkacağız. Speedrun yapacağız hadi.
Kaan sanırım ben köy buldum ama emin değilim.
Ah.
De ben tuhaf bir iklim buldum Kaan.
Ben yanındayım, görüyorum. Lama var.
Ana lamayı öldürsene. De lama sana vurur yalnız. Tükürür o sana. Tükürük atar o sana.
Hayır. Benim şey yapmam lazım. Hayır, çubuğum yok. Kılıç yapamıyorum. Ölülerden çalarız.
Tamam, normal iklimimizde, iklimimize de döndük. Tam daha maden buldum. Ay, yüzüm yaşardı bir an. Çiğ tavuk buldum ben. Yani tavuk öldürerek elde ettim. Kuş ağacı. Ha, bu arada kumlar bu arada cam yapımında kullanılabiliyor, biliyorsun değil mi? Yani kum biraz topla. Cama belki ihtiyacımız olur. Eriterek kum yapıyoruz bunu fırında. Aa bak havuz buldum. Bunu gerçek bir havuz haline dönüştürelim.
Bakayım.
Biraz toprak toplasana bana.
Ne?
Birazcık topladım. Yetmez ama sen bana biraz daha toplarsın. Sakın yalnız suyu bozma. Tamam, bloğum bitti.
Dur. Sileyim. Heh.
Benim küreğim burada.
Hayır. Aa.
Tamam, burayı havuz yapıyoruz. Nasıl?
Anlamsız.
Ne?
Anlamsız, hemen bitirmeyeceğiz mi biz oyunu?
Evet de yani şöyle bari doğayı şöyle bir güzelleştirelim ya.
Ben kapıyorum.
Hop tamam oldu. Neredesin Lord Enzel? Demek isterdim.
Ben uyuyorum.
Uyu. Uyuyalım hadi.
Tamam. Burada oyunu bence kaydedelim, bırakalım. Senin de zaten gitmen gerekiyormuş. Geç kenara. Kaydediyorum oyunu orada.
Aa, saat altı olmuş, dur.
Yeni mi fark ettin işte?
Evet. Neyse evet arkadaşlar, bizden de bu kadar olsun.
Kapatıyorum. Arkadaşlar bu kadar olsun. Görüşürüz.